Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Faslun fit taharri. Taharri araştırmak demek. Abdest alacağım. Önümde 5 tane böyle şişe var. 5 tane. Lakin bunların bazısı temiz, bazısı necis. Ama birbirine karışmış. Çocuğun biri gelmiş, karıştırmış. Nasıl abdest alacağım? Nereden bileceğim hangisi temiz, hangisi temiz değil? Abdest almam gerekiyor. Bunun çözümü nedir? Bunun yolu nedir? Nasıl bulabilirim temizi, temiz olmayanı? Onu anlatacak. Lev şayet ihtelata karışırsa ne evanin birkaç tane kap veya birkaç tane şişe karışırsa ama öyle şeyler ki ekseruha tahirun. 5 tane şişe var dedik ya. Çoğu tahir. Yani üçü temizdi bunun. İkisi necisti suların. Suya bakıyorum. Necis olduğu anlaşılmıyor. Çünkü daha önce necisin olduğunu anlattık. Diyelim ki mai müstamel diyelim. Abdestten akan su. Biri doldurmuş, bir yerde kullanacaktı. Ama hep aynı gözüküyor. 5 sudan çoğu temizse, üçü diyelim temizse, tahirse, ikisi necisse, böyle bir durumda araştırır kişi, taharra araştırır. Niçin araştırır? Littevazzu'i, abdest almak için araştırır. Daha niçin araştırır? Ve şurbi, içmek için. Yani araştırıp bulman lazım. O sana kalmış. Kafası açılmış mı, açılmamış mı? Su birinde azdı, birinde çok. Acaba koyarken şöyle miydi, böyle miydi, sıcak mıydı, soğuk muydu? Yani burada insan araştır ne demektir? İçtihat yapar. Burada fıkıh diyor ki sen araştır, içtihat yap. Ne demek içtihat yap? Bana göre bu su temizdir. Araştırdım ben. Şundan dolayı işte şöyle koymuştum, buraya koymuştum. Bu sallanmıştı, şöyle olmuştu falan. Ki bu araştırma kişiye göre değişir. Kim nasıl araştırma yaparsa bir şekilde araştır diyor. Araştır demek illa doğruyu bul anlamında değil. Sen araştırıyorsun. Bana göre bu temizdir, bu necistir. Çoğu tahirse, çoğu temizse, azı necisse araştıracaksın. Ne için? Abdest almak için araştıracaksın ve içmek için. Araştırdım, kenara koydum. Ondan abdest alabilirim, su da alabilirim.
Çoğu tahirse. Eğer yarı yarıysa, yarı yarıysa, ne demek yarı yarıysa? 4 tane su vardı şimdilik. İkisi tahir, ikisi necis. 4 yarı yarıya. Böyle bir durumda ne yapıyor? Araştırmayı bırakıyor. <clears throat> Teyemmüm alıyor. Çünkü yarı yarıya olduğu için bir taraf ağır basmayacak yani. İkisini ayırıp ikisini şey yapmam lazım. Öyle veya böyle yarı olduğundan dolayı efsal olan, faziletli olan burada suları bırakmasıdır. Teyemmüm almasıdır. Ama şimdi tahir çoksa demiştik. Tahir çoksa abdest ve içmek için araştıracak. Ama bunun tersi olursa ve inkâne ekseruha <coughs> necisen, çoğu necisse, yani üçü necis, ikisi tahir. Şu an çoğu necis oldu. Böyle durumda la yeteharra illa lişşurbi. Burada sadece içmek için araştırma yapar. Abdest için araştırma yapmaz. Abdest için araştırmaya gerek yok. Çünkü bu su çoğu necis olduğu için çoğu hepsi necis hükmündedir. Teyemmüm alacak. Ama içmek için içmenin yerine bir şey geçmiyor. Abdestin yerine teyemmüm geçti diyelim, kurtardı. Ama ben bunu içmek zorundayım. Bunun yerine geçen başka bir alternatifi yok. Onu kapatacak başka bir şey yok. Böyle bir durumda araştırıp şu temizdir diyerek ondan su içebilir. Necis de olsa içtiği bir içtihat yapıyor. İçtihat yaptığı için gerçekten Allah'ın katında o necisse biz bilmiyoruz diyelim, farz edelim. İçtihat yaptığı için ondan o sorumlu değildir. Araştırmanın dediğim gibi yolları var. Yani hemen böyle baktım şu şudur diyerek değil. Gerçekten kim ne yaptı, nasıl yapmışsa o araştırma kişiye göre, duruma göre, kaba göre, mekana, zamana göre o araştırmak ne yapabilir? Değişebilir. Kaplardaki suyu araştırma kısmı bu şekilde. Eğer çoğu tahirse hem abdest için hem su içmek için araştırma yapacak, içtihat yapacak. Eğer sular eşitse burada abdest için araştırma yapmayacak, direkt teyemmüm alacak. Ama çoğu necisse abdest için araştırma yapmayacak, sadece içmek için yapacak. Çünkü abdestin yerine teyemmüm geçer, içmenin yerine hiçbir şey geçmediği için içtihat yapacak ve karar verecek. Şimdi gelecek kıyafetlerle alakalı. 4-5 tane kıyafetim var. Buradaki gibi. Ama bunların bazıları necis. Fark edemiyoruz, bilmiyoruz ama necis olmuş, karışmış. Birbirine benziyor, karıştı. Namaz kılacağım. Acaba hangisi temizdi, hangisi temiz değildi onu anlatacak. Ve fis-siyabil muhtalitati, birbirine karışmış olan kıyafetlerde ise yeteharra, araştırır.
Sevaun kâne ekseruhâ tahiren ev necisen. İster fazla olan temiz olsun, ister fazla olan necis olsun, hiç fark etmez. Avret mahallini örtmesi gerektiği için namazda farzdır. Avret mahalli örtülecek. Onsuz olmuyor. Öyle veya böyle az da olsa çok da olsa araştıracak ve ne yapacak? Yine içtihat edecek. Bakın, içtihadında bir insan yanılmış olabilir. Burada bizi ilgilendirmiyor. Bizi burada içtihadı doğru yapman lazım. Yani evet bana göre yani %50'nin üzerine çıktığı vakitte bu böyledir ya bana göre dersen bu içtihattır zaten, bitmiştir. Burada karar vereceksin. Onunla ne yapacaksın? Namazını kılacaksın. Tamam burası. Bitti bura. Şimdi faslun fi mesail abar. Kuyulara geldi. Köylerde çok olur kuyular. Sular kuyulardan çekilir. Oradan ihtiyaç giderilir. Abdest alınır, gusül yapılır. Eskiden vardı. Şu an hala kuyularda olan yerler vardır. Kuyuları fıkıh ikiye ayırıyor. Ufak kuyular, büyük kuyular. Ufak kuyu deyince herkesin kafasında ufak kuyu farklı olabilir. Daha önceki derste el-ma'ul kalil demiştik. Az su demiştik. 10 çarpı 10. Bir havuzdan bahsettik. 10 çarpı 10'a olan havuza el-ma'ul kalil, az su deniliyordu. Bir kuyunun suyu. Suyu değil mi? Su kaynıyor aşağıda değil mi? Kuyu kaynıyor. Kaynadığını düşünmeyin. Kuyunun içinde bulunan su. O anki su. Her kaynadıkça su çıkıyor zaten. O çıkıyor. Şu an kuyunun içinde bulunan su 10 çarpı 10'un altında bir miktar su varsa bir kuyuda, o kuyunun adı ufak kuyudur. İlk başta ufak kuyu anlatacak. Ufak kuyuyu. Daha sonra büyük kuyuya geçecek. Tunzehul bi'ru mu? Öyle mi geçiyor? Tunzehul bi'ru, kuyunun suyu boşaltılır. Suyu. Hangi su? Tunzehul bi'ru? Es-sagireti. Ufak olan kuyunun suyu boşaltılır. Yani kuyunun tamamen suyu alınır. Ne sebebiyle? Bi vuku'i necasetin fiha. O suya bir necaset düşmüşse. Necaset, bir pislik. Bir kuyuya düşmüşse. Hangi kuyuya? Ufak kuyuya. Ufak kuyu hangisi? 10 çarpı 10'un altında suyu bulunan kuyunun adı ufaktır. Ufak olan böyle bir suya bir necasetin düştüğünü görmüşsek Ve in kallet, her ne kadar o necaset az da olsa, bir damla kan değil mi? Parmaktan çıkan kan necasettir, necistir. O parmağım kanadı, tam kuyudan su çekecektim. Kuyuda çekerken parmağım değdi bir çiviye, kanadı, suyun içerisine damladı. Az bu ama değil mi? Az. Oluk oluk kan akmıyor. Ve in kallet, o necaset az da olsa o suyunun tamamını necis yaptı. Hepsinin boşaltılması gerekiyor. Ama min gayril ervas, 3 tane hayvanın pisliği hariç. At, katır ve hımar. At, katır ve himar. Katırla himarı ayırmıştık değil mi? Bu üçünün pisliği suya düşmüşse bu suyu necis yapmıyor. Ondan sonra söyleyecek. Necaset düşerse suya necis yapıyor ama ervas hariç. Ervas atın, katırın ve himarın pisliğine deniliyor. Bunlar hariç. Bu az necaset ne gibi? Kekatreti demin bir damla kan gibi. Ev veyahut da hamrin. Bakın şarabın tamamı hepsini dökmüyoruz içerisine. Ev katreti hamrin demek. Bir damla şarap demek. Bir damla şarap, galilden bahsediyoruz. O necaset az da olsa dedi ya. Azı nasıl anlayacağız? Bir bardak mı az? Yo. Kuyuya bakarsak bir bardak tabii ki az yani. O kuyuya bakarsak. Buradaki azdan kasıt damla. Bir damla kan da olsa, bir damla hamır, şarap da olsa ne yapıyor? O suyun tamamını necis yapıyor. Ama ben orada bir kan izi görmüyorum. Kanın bir eserini görmüyorum. Ama ben orada şarabın eserini de görmüyorum. Şarabın, kanın, pisliğin eseri gözükmese de, ortaya çıkmasa da hükmen o su necis olmuş oldu. Az olan kuyudan bahsediyoruz. Büyükte farklı, büyükte kova çekeceğiz. Su çekeceğiz. O zaman necislik, ama az olandan hükmü boşaltılmak zorunda. Boşaltılmadığı müddetçe sen onunla abdest alamazsın. Gusül de alamazsın. Olmaz. Hükmü bu. Anlaşıldı. Şimdi içine bazı hayvanlar düşecek. O hayvanlar düşünce ne yapacağız? Onu söyleyecek. Yine ve tunzahu, kuyunun tamamen suyu boşaltılır. Ne zaman? Bi vuku'i hınzirin. Bir hınzırın o suyun içerisine, o kuyuya düşmesiyle düştü ama ölmedi. Velev haraca hayyen.
Diri olarak hemen çıkartıldı. Lem yusib femuhu elma. Ağzı suya da değmedi. Hani ağızda salya var ya. Yani salya necis yapıyor ya. Hayvan ağzını bağlamışlar domuzun. Bağlanmış dışarıda. Suya öyle düştü. Ağzı açılmadı. Ağzı suya değmedi. Hemen düşer düşmez alındı. Buna rağmen necis. Çünkü domuz necisül ayn'dir. Necisül ayn ne demek? Bütün cüzleriyle her şeyle beraber hayvan necistir. Bir yere dokansa da necistir. Bitti. Böyle bir hayvandır ki burada suya dokanıyor zaten. Yani bir insanın üstüne dokansa bile, biraz sonra kelpten bahsedecek, köpekten. Köpek dokansa bile onda bir sıkıntı var ki bu tamamen necisül ayn. Bütün cüzleri necis olan bir hayvan olduğundan dolayı ölmese de, ağzı suya değmese de o suyun tamamen boşaltılması gerekiyor. Yine su boşaltılır neyle? Bir mevti kelbin. Köpek düşmüş ama ölmüş içerisinden. Ölmüş. Ölmese sıkıntı yoktu. Çünkü ölmeden çıkartılırsa, salyası da suya değmezse o zaman o su necis değildi. Köpek düştü bir anda. Hemen biri gitti kurtardı onu, çıkarttı. Baktık ağzı da kapalıydı, ağzı değmedi. Hiç sıkıntı yok. Su olduğu gibi duruyor. Ama düşmüşse, ölmüşse, ölünce ne oluyor? Hayvan gevşiyor zaten. Gevşeyince her şey oluyor. Onun için köpek düştüğü vakitte ölürse o zaman necis olur. Ölmeden çıkartılırsa ağzı değmese sıkıntı yok. Ev veyahut da şatin, mevtin, bir şat koyun diyor. Bir koyun burada tam misal değil. Yani koyun gibi olan hayvanlar demektir. Koyunun ayarında, koyunun büyüklüğünde, ayarında, kilosunda ne kadar hayvan varsa düşerse, şimdi koyun niye söyledi? Koyun helal bir hayvan, öyle değil mi? Eti yenen bir hayvan. Eti yenen bir hayvandan bahsediyor. Eti yenen bir hayvan düşmüş olsa helal bu ya, zaten etini yemeyecek miyiz biraz sonra? Olabilir. Eti helal olabilir, ayrı bir konu ama suyu necis yaptı yani. Düşmüşse, ölmüşse o da aynısıdır. Evet, ademiyyin fiha. Bir ademi insan. Bir insan düştüğü vakitte, oraya ölmüşse onun suyu boşaltılır. Şimdi Adem insan aslında şeydir. Keremli bir varlıktır. Temiz bir varlık insan. Ama Ömer İbni Abbas'tan ve İbni Zübeyir, Abdullah İbni Zübeyir ve Abdullah İbni Abbas'tan gelen bir rivayet var. Rivayet şu. Zemzem kuyusu vardı önceden. Şu an kuyular yok, kapatıldı. Bir şekilde çıkartılıyor zemzem. Zemzem kuyusu vardı. O da yine kuyu gibi fışkırıyordu. Bir gün zemzem kuyusuna bir kişi düşmüş. Burada kişinin zenci olduğu söyleniyor. Zenci. Yani zenciden kasıt burada. Yani yüz rengi farklı. Burada yüz rengi farklı olduğu için böyle olduğu hükmü çıkmıyor. Sadece o şahsı, o zatı tanıtmak için hadiste öyle geçiyor. Zenci birisi zemzem kuyusuna düşüyor ve orada ölüyor. Efendimiz o zemzem kuyusunun tamamen boşaltılmasını emrediyor. Tamamen suyun kuyunu boşaltın diyor. İçine düşüp orada ölüyor o zat. Buradan da ulema çıkartıyor ki insan oğlu da bir kuyuya düşüp ölürse eğer o kuyunun suyu tamamen necis olmuş oluyor. Tamamen boşaltılması gerekiyor. Yani Ademoğlunun alındığı rivayet buradan geliyor. Düşerse, ölürse dedik. Şimdi devam ediyor. وَتُنْزَحُ بِانْتِفَاخِ حَيَوَانٍ وَلَوْ سَغِيرًا. Ufak bir hayvan. Şimdi demin hep büyük hayvanlardan bahsetti. Demek büyük hayvanlar düştü öldüğü vakitte necis oluyor. Peki ufak hayvan düşerse ne olacak? Ufak bir hayvanın şişmesiyle, isterse ufak olsun. Düşüyor, şişmiş. Ne demek şişmiştir? Yani bu birkaç gündür burada o zaman. Şiştiğine göre. Düşüyor, şişmeden olayı farklı. Bu da şişmeyi anlatıyor. Ufak ufak kuyudan bahsettiğim için söylüyor. Ufak bir kuyuya bir hayvan düşüyor. O ufak da olabilir hayvan. Necaset yayılmamış olabilir. Ama şişme olayı meydana gelmişse, böyle bir durumda da kuyunun suyu boşaltılıyor. Şimdi demin dedik ki kuyunun suyu nasıl boşaltılacak? Yani habire su geliyor aşağıdan. Boşaltılmaz ki. Ben suyu boşalttıkça su geliyor. Boşalttıkça su geliyor. Buna bir ölçü koymuş ulema. Ölçü nedir? Vücubi olarak 200 kova. Nasıl bir kova? Büyük kova var. Ufak kova var. Bir de vasat var. Orta. Bir de ortaya alıyoruz. Orta dereceli, yani insanların çoğunlukla kuyularda kullandıkları orta derece bir kova ile 200 kova su çekersek o suyu, kuyunun tamamen suyu boşaltılmış sayılıyor.
Başka türlü bunun bilme, ama bir kuyu kaynamıyor, durmuş. Alttan su gelmiyor. Veya geliyor da her zaman gelmiyor diyelim. Zaten öyle durumda boşaltabilirsin ama ben her boşalttığımda alttan habire su geliyorsa bunu akşama kadar önüne geçemem ben bunun. Bu kuyu da boşalmaz. 200 orta derece kova çıkartıldığı vakitte ne olmuş oluyor? O kuyunun tamamen suyu boşaltılmış oluyor. Levlem yumkin nezhuha, tamamen boşaltılması mümkün değilse 200 kova çekilerek boşaltılmış sayılıyor. Tamam. Burada kalalım. Bundan sonra büyük kuyuların devam edeceğiz. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.